Merhaba, Digiludus adlı Almanca eğitim kanalıma hoş geldiniz. Yeni eğitim videomuzun konusu Almanca zamanlar. Özellikle Perfekt ve Präteritum di'li geçmiş zaman kullanımına değinmek istiyorum. Almanca'da geçmişi anlatmak için 3 zaman dilimine yer verilir. Bunlardan bir tanesi Perfekt yani di'li geçmiş zaman, ikincisi ise Präteritum yani yine di'li geçmiş zaman, üçüncü geçmiş zaman ise mişli geçmiş zaman olan Plusquamperfekt. Geçmişte yaşanmış bir durumu anlatmak için ister Perfekt di'li geçmiş zamanı kullan, isterse Präteritum di'li geçmiş zamanı kullan, hiç fark etmiyor. Anlam olarak cümleler aynı oluyor. Sadece öğrenmen gereken farklılıklar var. Bunları örnek cümlelerle inceleyeceğiz. İlkin şimdiki zaman kullanımından yola çıkarak Almanca'da di'li geçmiş zamana bakacağız. Bakalım nasıl farklılıklar karşımıza çıkacak. Haydi inceleyelim. Şimdiki zaman Präsens cümlemiz. İki örnek cümle veriyorum her bir zaman dilimi için. Ich falle vom Stuhl. Ich falle vom Stuhl. Yani sandalyeden düşüyorum. Şimdiki zaman. Şu anda düşüyorum. Ich sage nein. Ich sage nein. Yani hayır diyorum. Hayır diyorum. Farkındaysanız fiilimiz her zaman subjeden sonra yani özneden sonra, subjekten hemen sonra ikinci sırada yer alır ve kişiye göre çekimlenmiş olur. Burada da o şekilde olmuştur. Di'li geçmiş zaman Präteritum'a değinelim. Ich fiel vom Stuhl. Ich fiel vom Stuhl. Ben sandalyeden düştüm. Ben sandalyeden düştüm. Düştüm ve bitti. Süreç tamamlandı. Ich sagte nein. Ich sagte nein. Ben hayır dedim. Gel gelelim Perfekt'e. Bu da di'li geçmiş zaman biliyorsunuz ki. Ancak burada fiil, yardımcı fiil geldi ilk ikinci sıraya. Ardından tam fiil olan yani Vollverb dediğimiz fiil ise sona eklendi. Şimdi inceleyelim. Ich bin vom Stuhl gefallen. Ich bin vom Stuhl gefallen. Yani sandalyeden düştüm ama daha uzun. Ich habe nein gesagt. Ich habe nein gesagt. Hayır dedim. Sein ve haben fiilleri yardımcı fiil olarak ikinci sırada yer almaktadır. Bunun dışındakiler ise G ile başlayıp ya sonunda EN vardır ya da T vardır. İyice farkı görebilmeniz için cümleleri burada verdim sizlere. Präteritum'da nasıl oluyor? Perfekt'te nasıl oluyor? Ich sagte, ich habe gesagt. Ben söyledim, ben söyledim. Er spielte, er hat gespielt. O oynadı, o oynadı. Anlam olarak hiçbir şey değişmiyor fakat kelimeler arttı Perfekt'te. Farkındaysanız. Wir aßen, wir haben gegessen. Biz yedik. Du schriebst. Sen Yazdın. Du hast geschrieben. Sen yazdın. Yani di'li geçmiş zaman her ikisi de. Peki fark nedir? Präteritum zaman genelde yazılı dilde, Perfekt zaman ise daha çok sözlü dilde kullanılmaktadır. Ki neden böyle sizce? Bir sebebi olmalı, öyle değil mi? Sebebi ise Präteritum'da kısa sözcükler kullanılarak metinlerin kısa tutulması için düşünülmüştür. Etkili değil mi sizce? Peki ben ne zaman Perfekt veya Präteritum kullanırım? Evet, yazı dilinde biz Präteritum kullanıyoruz. Özellikle uzun metinler yazmak istediğimizde, uzun anlatımlara yer vermek istediğimizde, romanlarda, gazete dilinde Präteritum kullanıyoruz. Yazar geçmişe nesnel bir dilde duracaktır Präteritum'da. Ancak Perfekt'e gelecek olursak, Perfekt daha çok konuşma dilinde kullanılır. Bu demek değildir ki yazı olarak metinlerde kullanılmaz. Bu demek değildir. Biz özellikle kısa mesajlaşmalarda WhatsApp üzerinden ya da bir mail yazmak istiyorsak Perfekt'i tabii ki kullanırız. Perfect'le birlikte geçmiş benim için daha etkilidir. Henüz etkisini hissetmekteyimdir. O yüzden Perfekt'i bu şekilde kullanırım. Örneğin bir laptop üzerine <laughs> bir not bırakmışızdır ve annemize ödevlerimizi yaptığımızı iletmek istiyoruzdur. Liebe Mama, ich habe meine Hausaufgabe gemacht. Konuşma dilinde özellikle ne yaptığınla ilgili soru sorulduğunda Perfekt kullanırız. Was hast du am Wochenende gemacht? Was hast du am Wochenende gemacht? Hafta sonu ne yaptın? Özellikle Güney Almanya'dan geldiğim için daha çok di'li geçmiş zamanı kullanırken Perfekt kullanırım. Hem konuşma hem de yazın dilinde. Evet, yazılı dilde Präteritum'a da yer veririm. Ancak konuşma dilinde daha çok Perfekt'e yer veririm. Almanya'da, özellikle Güney Almanya'da konuşma dilinde Perfekt kullanılır. Ancak Kuzey Almanya'da ise Präteritum'a da yer verilir konuşma dilinde. Buna da dikkat etmeniz gerekir. Aynı zamanda özellikli fiiller vardır. Bunlar hiçbir zaman Perfekt'te kullanılmaz. Öyle ki siz konuşma dilinde bunu kullanmak isteseniz bile kullanamazsınız. Çünkü bunlar vazgeçilmez özellikli fiillerdir ki bunlar sadece Präteritum'da kullanılır konuşma dilinde olsa da. Bunlardan birkaçını yazdım. Haben, hatte, sein, war, geben, gab. Bir de Modalverbler vardır. Dürfen, durfte, können, konnte gibi kullanımlar sadece konuşma dilinde de olsa Präteritum'da kullanılır. Evet, bir metni inceleyecek olursak, şimdi konuşma dilinde bu metni kullanıyoruz.
Kuzey ve Güney Almanya olmak üzere bir karşılaştırma yapalım. Konuşma dilinde nasıl aynı ifade kullanılıyormuş? Gestern feierte ich meinen Geburtstag. Ich lud meine ganzen Freunde ein. Wir aßen Schokoladenkuchen und tranken Kaffee. Es war lecker. Wir hatten viel Spaß zusammen. Gayet resmi bir şekilde kullanım aslında bana göre. Öznel olarak yaklaşırsam bana göre Güney Almanya'da doğmuş, büyümüş, yetişmiş bir kişi olarak bana çok garip geldi. Ben daha çok Güney Almanya'da daha çok kullanılan şeklinde geçmişte yaşadığım olayı ifade etmede Perfekt kullanırım. O da bu şekildedir. Gestern habe ich meinen Geburtstag gefeiert. Ich habe meine ganzen Freunde eingeladen. Wir haben Schokoladenkuchen gegessen und haben Kaffee getrunken. Es war lecker. Wir hatten viel Spaß zusammen. Farkındaysanız son iki cümle Präteritum'da kullandım. Çünkü bu kelimeler, bu fiiller Präteritum'da sadece kullanılır. Asla Perfekt'te kullanılmaz geçmişten de bahsettiysem de.